Trende biletsiz sevdalar vardı. Vagonlar kaçaklara göz yumarlardı. Trende biletsiz sevdalar vardı.
Usta,
Vagonlar kaçaklara göz yumarlardı.
bir evlat yetişti bu vatan için.
Aksa da yüreklere
Delikanlı rahat durmuyor usta. Bir fidan yok olup gidiyor niçin?
ardı bahar.
Kurşun neden adres sormuyor usta?
Aksa da yüreklere kar pınarları, sevdanın arkası var, ardı bahardı. İstanbul ağlıyor, sen ağlıyorsun.
Merak etmen diyor dün telefonda.
Git git artık.
Askerlik yapardı o Merzifon'da. Anası bir rüya gördü ki sonda, rüyaları hayra yormuyor usta.
Tutuklu gözler ağlıyor, tutkulu çocuksun. İstanbul ağlıyor, sen ağlıyorsun. Sevdiğin bekliyor.
Bu sabah verdiler kara haberi. Hücumla kırmışlar saran çemberi. Alnında kurşunla öpmüşse yeri, kalbim durdu sanki, vurmuyor usta.
Yıldız avlarım göğün mavisinden, her dem bakışlarının, gözlerinin deryasından. Pusu duran ellerimi sana tuzaklarım. Her tetik düşürdüğünde
Şehit olmuş usta şu senin çırak.
kalırım.
Bak ben susuyorum, ağlama bırak.
Yalnız gör, gelir
Şehit tabutuna ay yıldız bayrak, hiç bu kadar güzel sarmıyor usta.
gecelerim. Karla karışık. Karı ayıklar, yağmur kokuları alırım koynuma. Ot koyarım göz ucuma. Anlarım. Yine yangın, yine hasret, yıkanan İstanbul'dan düşen payıma. Bir de yüzünün giderkenki ıslaklığı.
Coşarı ne dese az bu şehirde.
Düşmüş
Hep korku salalım dağdaki ite.
dağlara
Kimin gücü yeter böyle yiğide?
narlı kuyu,
Dilim kötü söze varmıyor usta.
düşmüş
Dilim kötü söze varmıyor usta.
dağlara dil
10 Ocak 2008 Samsun.
kuyuydu.
İbrahim Coşar.
Yağsa da gönüllere gam geceleri, Ceren yarasında aşk büyütüldü. Yaksa da gönülleri gam geceleri, Ceren yarasında dert büyütüldü. İstanbul ağlıyor, ben ağlıyorum. Hadi kalk gel artık, dayanamıyorum.